Hamilelikte beslenme nasıl olmalı ve nelere dikkat etmeliyiz? Sen iki canlısın, mutlaka çok fazla yemek zorundasın diyerek anne adaylarını inanılmaz bir şekilde kilo aldırıyorlar. Özellikle zayıf iseniz maksimum on on iki kilo almalısınız. Ama eğer kilolu iseniz maksimum on yedi kilo almalısınız. Onun üzerindeki aldığınız her kilo maalesef doğum sonrasında da kalıcı olacaktır. Burada en önemli şeylerden bir tanesi protein ağırlıklı beslenmemiz. Yani tavuk, balık, özellikle haftada mutlaka bir defa kırmızı et yemek zorundayız. Onun haricinde de süt ve süt ürünlerini tüketmeliyiz. Anne adaylarının bol lifli beslenmesini tavsiye ediyorum. Yani tam tahıl ekmekleri yesinler, bol meyve, bol sebze tüketsinler. Ayrıca su çok önemli. Günde de iki buçuk üç litre su içsinler. Çünkü hamilelikte su ihtiyacı fazlalaşır. Mutlaka anne adaylarının hazır yiyeceklerden uzak durması gerekir.